Selamlar değerli arkadaşlar ve hepiniz hoş geldiniz. Resident Evil 3 Nemesis'e 18. bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız geçen bölümün sonunda bir ölmüştük. Öldükten sonra tam kaldığımız yere ben geri döneceğim demiştim. Aynı şekilde yaptım, hiç merak etmeyin. Tam olarak kaldığımız yerdeyiz ama şöyle bir farklılık var. Hani öldükten sonra şöyle bir şey oluyor. Yani ne çıkacağını tam olarak biliyorsunuz. Dolayısıyla biraz daha canımız yüksek. Biraz daha az mühimmat harcayarak, akıllıca oynayarak yani. Dehşet bir akıl bu <laughs> yani. Daha güzel bir konumda geldik. Şimdi hatırlarsınız ki şunu bulmuştuk. Kültür örneğini bulmuştuk. Bir parça daha arıyorduk. Onu da bulmamız gerekiyordu. Bu arada şunu da birleştirelim. Bir medpack'imiz olsun. Şurayı zaten bakmıştık. Diğer tarafa da baktık. Her tarafı araştırdık. Aşağısı kaldı. Aşağıda da böyle yüzü tam belli olmayan garip garip zombiler vardı hatırlarsanız. Onların birçoğunu temizledim. İşte bu bölümün en güzel haberi bu olabilir. Şu göstereceğim şimdi size. Aha da burada. Arka tarafta garip garip zombiler vardı. Bir iki tane kaldı diye düşünüyorum. Yere mere düşmüştü. Şu mesela. Uyanır birazdan. Neyse şuradan devam ediyoruz. İkinci kültür örneğine almak için buradan devam ediyoruz. Sen ölmedin. Bir bilim adamının ölüm mesajı. Sonunda oldu. En kötü senaryomuz T virüsü bir şekilde sızdı. Bard'ın emrettiği kadar aşıyı üreteceğim. Bard dediğimiz adam biliyorsunuz ölen doktor. Hani Nikolay'ın kafasından vurarak öldürdüğü doktor. T-virüs antijeninin bir kültürünü hazırladım. Şimdi sadece etkilerini arttırmak için bir adjuvanla birleştirmem. Adjuvan arıyoruz şu an. Elimizde kültür var, kültür örneği var. Adjuvan arıyoruz. Peki. Zombi çıkmasın lütfen. Barut. Birleştirelim. Shotgun mermisi bulduk. Hatta şunları da şöyle birleştirelim. Hatta şöyle takıntım tuttu benim. Şunu da şöyle alalım. Daha güzel dursun envanterimiz. Peki.
Insufficient power.
Yedek güç kaynağı mı?
Please activate auxiliary power.
Şunlar açılmıyor.
This must be what powers it.
Allah cezanı vermesin.
Of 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 of. Çok güzel. Şimdi şunda kurşun var mı? Bunda hiç kurşun yok. Şöyle yapalım. Şu yarı otomatiği kısa yoldan envanter düzenlemesiyle her zamanki gibi buraya alalım. Şu otomatik olmayanı şuraya alalım. En azından dolu silahlarla gezelim. Tam oraya bakarız da şuradaki kasa benim çok ilgimi çekti. İşte bu kadar ya. Sprey. İlk yardım spreyi. İlk yardım her zaman candır. Hadi bakalım. Jill, senin nereden gücün yetti ona ya? Enteresan. Bu kadar. Şimdi antijen örneği için her şey o işte antijen örneği demişim şey için. Adjuvan için. Ben yanlış okuyor, yanlış telaffuz ediyor olabilirim bu arada. Kusura bakmayın onun. Bunları da mı üretmişler lan? Bunları da üretmişler. Şunlara bakın. Şu bizim hep karşımıza çıkan
These are tyrants.
Tyrants. Abi Resident Evil 2'deki Mr. X var ya. Onlardan belki de onlarcası ya. Bunu besleyen kalp. Şu kanalizasyonda falan karşımıza çıkan yaratıklar.
Jesus. Is this where they're made?
Bunların hepsini elle yapıyorlarmış. Patlayıcı B. Ulan bizim kutuda bir tane patlayıcı A var. Onu bir alırız. Onu bir alırız. Şunu discardlayacağım. Birazdan önüme kültür adjuvan madjuvan çıkacak işte. Onu neyi discardlayacağım şu an biliyorum yani. <laughs> Peki gidelim. Shotgun'la gezelim ya. Korkuyorum açıkçası. Geride bir şey bırakmadık değil mi? Peki. Orada da kasa var oğlum. Bir boss fight'a gidiyor.
Oh, out of the way!
Abi sen her yerden çıkıyorsun yani. Bir dakika şöyle biraz kaçalım senden. Sakın dil atma. <laughs> Sakın dil atma. Güzel. Bu indi aşağı. Spreyimiz var. Şuradan ne çıkacak acaba onu merak ettim. Patlayıcı B. Birleştir. Asitli mermi mi? Aha da yeni şeyler. Yeni şeyler bak bu güzel oldu. Şimdi bunu kısa yoldan tekrar eski yerine alalım.
Asitli mermi. Bunu deneriz. Deneriz bunu. Abla sana otomatik gireceğim ya. Lan. Heh. Tamam in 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 in. Çok zorlama beni, in. Şu ne? Endişeli ifade. Kıdemli üye Doktor Frank.
So it's called the Nemesis.
Aa bir dakika, niye adı Nemesis'miş? Nasıl bakıyoruz? Dosyalar. Endişeli ifade. Lütfen biyolojik silah araştırmaları alanında gerçekten dikkate değer bir başarı olan Nemesis'i tasarladığınız için Umbrella Avrupa adına sizi meslektaşlarınızı yürekten kutluyorum. Bir Tyrant'a başka organizmaları kontrol etmek için beyinleri parazitine sokabilir miydi? Böylesine vahşi bir şekilde şaşırdım gerçekten. Enteresan abi. Baya baya enteresan. Burada mı? Aynen öyle.
Okay, this looks like it might be used in vaccine development.
Şunları birleştirebiliyor muyuz? Aşı ham maddesi. Şuradan ne çıkacak? Patlayıcı A çıkacak. Tamam. Allah cezanı vermesin senin. Hoppala hadi bakalım. Oğlum seni ayağa kaldırırlar mı burada? Yaşatırlar mı seni <laughs> falan? Peki acilen geri dönmemiz lazım. Acil geri dönmemiz lazım. Yani bir dakika kaybedecek vaktimiz yok şu an arkadaşlar. Bir dakikamız yok. Bu yaratıkların da kalkmaması lazım tabii bizim işimizi zorlaştırmamaları için. Peki bir ara benim şeyi de bulmam lazım ya. Şu envanter odasını var ya bizim sandık bandık. Orada bir tane patlayıcı A var. İki tane patlayıcı A'yı birleştirmem gerekiyor. İki tane patlayıcı A'yı birleştirmem gerekiyor. Allah senin cezanı vermesin. Abiler. Abiler ben size büyük saygı duyuyorum. Evet yine geldik tabi. Ama şöyle bir fark var bu sefer. Şu gördüğünüz silahta A ve B'yi birleştirip bir patlayıcı bomba yaptım. Asit bombası falan yapmıştık hatırlıyorsanız. Bu sefer patlayıcı bomba yaptım. Daha etkili olduğunu düşünüyorum. Allah ulan biliyordum, yine biliyordum ya. Hep aynı şey başıma geliyor. Bir dakika bir dakika, yanıyorum. Yanıyorum. Bir saniye. Allah'tan mühimmatımız iyi.
Hoppala. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Size bir Ali Cengiz oyunum var yine. Ah! Bir dakika beyler bayanlar. Şimdi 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 hop. Oradan ne kaçtım be. Hangisi yenisiydi? Vallahi ortaya bir yere patlattım artık. Bir tanesi yanmadı bu arada ya. Bir tanesi yanmadı, dur. Shotgun'ı tekrar alıyorum. Diğeri de mi öldü? Aha diğeri de öldü valla. Tamam. Şimdi şunu kullanalım. Öl artık be oğlum. Heh. Çok şükür ya. Açıl kapı. Susam. Allah cezanızı vermesin ya. Böyle gerilim mi olur? Suyumuz tükendi yemin ediyorum ya. Kuruduk kuruduk. Aha. Aha hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Dur bakalım. Bunda 9 mermi var. Bunda ne var? Yani sadakamız olsun. <laughs> Burada da bir 10 mermi varmış. Şunu kenara alalım. Şu 10 mermiyle gezelim aynen. Ya da otomatikle gezelim. Aa herb. Güzel. Herb herb herb. Şimdi o koyacağımız yere gidelim. Kalkmayın oğlum. Zaten zor durumdayım ya. Büyük zor durumdayım yani. Aşağıda mıydı lan? Aşağıdayız zaten. Şu odadan geldik. Karşıya geldik. Şuraya gidiyorduk. Kafam çok karıştı. Beynimde binlerce soru var. Yoksa yukarı katta mıydı? Aynen yukarı kattaydı ya. Üf. Vallahi yukarı kattaydı. Gidip hemen antizini yerine koyalım. Oluşturmuştuk zaten. Kendileri buradalar. Bir yeşil herb bulursam yani zaten benden güzeli yok ya. Aha da buldum. Yani <laughs> yeşil, yeşil herb değil, yeri yani buldum.
To begin vaccine synthesis, place the materials in the chamber.
Sakin ol abla. Hadi bakalım. Biz burada ne yapıyoruz şu an? İşte bu kadar ya. 50-50 bir yapamadık. Sonunda yaptık. Hepsini 50 seviyesine getirmeye çalışıyorduk.
Synthesizing vaccine.
Güzel. Çok rastgele oldu bu arada. Hani ben ne yaptığımı bilerek çözmedim açıkça söylemek gerekirse.
Please remove the vaccine canister.
Aşı. Bu aşı şeye benziyor lan. Eskiden böyle dondururlardı içini böyle kutunun içine.
Plastiğin içine meyve suyu koyup dondururlar da. Oğlum yanlışlıkla boğazını keseceksin lan. Dikkat. O Nemesis miydi ya? Yine mi ya? Ah Nemesis abi ah. Tesisten kaç demesi kolay tabi. Gir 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 gir. Seri gir seri seri seri. Aa, cutscene girdi içine. Cutscene girdi vallahi. Allah. Abi nereden çıkacağı belli olmuyor ya. Tipe bak. Ya ona handgun işler mi ya? Ateşten hoşlanmıyordu, hatırlatayım. Ateşten hiç hoşlanmıyordu. Hatta nefret ediyordu. Abi adamdaki yaşama şeyine bak ya. Left stick'i şu an var ya, hani basmadığım kadar basıyorum. Left stick'in üzerinde yani şu anda tepiniyorum resmen, öyle diyeyim size. Güzel. Oldukça güzel. Ne oldu, öyle kaldın. Orada öyle kaldın. Bir dakika, öyle bomba mı o? O ne öyle? Aynen öyle, bomba bulduk abi. Hazinenin peşindeyiz şu an resmen. İlk yardım spreyi. Evet, boss fight geliyor arkadaşlar. Bu belli ki artık Nemesis'le yapacağımız son boss fight olabilir. Bir sonraki bölüm bana öyle geliyor ki final yapacağız. Yani bilmiyorum, emin değilim. Pardon, yanlış yaptık. Şu patlayıcı A'yı şunu bir koyalım sandığa. Şunları birleştirelim. Envanter düzenlemesi yani. Tamamdır. Tamam. Şu silahı da yana koyalım ya. Kısa yolda şöyle yana koyalım. Güzel. Save'imizi alıp artık bu bölümü burada sonlandıralım. Çok güzel. Çok çok güzel. Arkadaşlar bu bölümün burada sonuna geliyoruz. Nemesis yine peşimizi bırakmıyor tabi. Her zamanki gibi. Antizini oluşturduk, yaptık, ettik. Ara sıra öldük. Canımız çok azaldı. Kötü oynadığımız oldu, iyi oynadığımız oldu. Değişti. Ama sonuç olarak bir gerçek var ki bu bölüm burada bitiyor. Sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.